Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yeni bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün T Y T denemesinde Toprak Yayınları'nın T Y T Türkçe Dil Bilgisi sorularını beraber çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci sorusu bir soru bir öge sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde öğelerin dizilişi bu cümleninkiyle aynıdır demiş. Tabii önce cümlenin ögelerini şöyle bir beraber bulalım arkadaşlar. Yazarı anlamak ve onu çok sesli bir biçimde ele almak amacıyla bir röportaj hazırladık demiş cümle. Şimdi ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Önce cümlede tabii ki yüklemi buluyoruz. Burada hazırladık yüklemdir. Hazırladık yükleminin öznesini arayalım hemen. Hazırlayan kim? Biz. Burada bir gizli özne söz konusu arkadaşlar. Gizli özneler unutmayın öge sıralamalarında sayılmıyor. Bunu saymayacağız. Yani özne ile başlatmayacağız cümleyi her şeyden önce. Peki biz ne, hazır, ne hazırladık? Bir röportaj hazırladık. Şu kısım arkadaşlar nesnedir. Ne sorusunun cevabı olduğu için belirtisiz nesnedir. Peki biz bu röportajı niçin hazırladık? Yazarı anlamak ve onu çok sesli bir biçimde ele almak amacıyla hazırladık. Şu kısmın tamamı da zarf tümlecidir. O zaman öge sıralamamız ne oldu arkadaşlar? Zarf tümleci nesne yüklem şeklinde oldu. Zarf tümleci, e, nesne ve yüklem şeklinde oldu arkadaşlar. Hemen bakalım. Ünü özellikle on dokuzuncu yüzyılda artan yazar zaman içinde sadık bir okur kitlesi kazandı demiş. Şimdi bu cümlede yüklem kazandı. Kazanan kim? Yazar, şu kısım özne. Peki e, ne kazanmış? Sadık bir okur kitlesi. Nesne ne zaman kazanmış? Zaman içinde veya nasıl? Zaman içinde zarf tümleci. Burada ne oldu? Özne işi bozdu arkadaşlar. Zarf tümleciyle başlayacaktık. O zaman A gitti. B'ye bakalım. Kendisine gösterilen ilgiden duyduğu mahcubiyeti her seferinde dile getirmiştir. Dile getirmiş yüklem. Dile getiren kim? O gizli özne. Neyi dile getirmiş? Kendisine gösterilen ilgiden duyduğu mahcubiyeti. Şurası nesne olur arkadaşlar. Ne zaman veya nasıl dile getirmiş? Her seferinde zarf tümleci. Burası da ne oldu? Zarf, nesne zarf tümleci yüklem oldu. Bu da gitti o zaman. C'ye bakalım. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde kendine ait çizgileri olan bir yazar olma kimliği taşıyordu. Şimdi taşıyor yüklem. Taşıyan kim o? Gizli özne. Ne taşıyor? Kendine ait çizgileri olan bir yazar olma kimliği taşıyor. Şu kısım arkadaşlar buraya kadar nesnedir. Peki ne zaman bunu taşıyor? on dokuz, yirminci yüzyıla geldiğin, gelindiğinde bunu taşıyor. O zaman ne oldu? Zarf tümleci nesne yüklem oldu. Cevabı bulduk o zaman. Peki diğerlerine bakmamıza da gerek kalmadı arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer soruya.
Evet, geldik dokuzuncu soruya sevgili arkadaşlar. dokuzuncu soruda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat fiil yoktur diyor. Sıfat fiil eklerini hemen şöyle bir hatırlayalım. Neydi? Anası mezar dikecekmiş ifadesiyle kodladığımız an, en, ası, esi, maz, mez, ar, er, ır, ir, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş ekleri. Şimdi bu ekler fiil köklerine gelecek, geldiği kelimeyi sıfat görevinde kullandıracak sevgili arkadaşlar. Hemen bakalım bir de var mı? Listeler, kitaplar, tavsiyeler, hediyeler ve ziyaretlerle geçen altı ayda evimiz şenlendi. Nasıl bir altı aymış? Ziyaretlerle geçen altı aymış. Şuradaki eni gördük. Sıfat fiili geçmek fiiline gelip onu fi-, sıfat görevinde kullandıran bir sıfat fiili orada görmüş olduk arkadaşlar. İkiye bakalım. Uyudu mu? Uyudu mu? Uyandı mı? Nefes alıyor mu? Doydu mu? Bana mı güldü? Ayakları üşüdü mü? Göbek bağı düştü mü? Vesaire. Tanıdık sorular mı sizin için de? Derken bakın şurada tanımak fiiline gelen dık eki soru isminin önündeki fiil kökünü gelip onu sıfat görevinde kullandırmış. O zaman burada da tanıdık sorular derken sıfat fiili gördük. Üçe bakalım. Biraz sakinleşip arkama yaslandığımda anlıyorum ki meğer ne çok şey öğretmiş bana bu küçük adam. Buna bir soru işareti koyalım. Yani burada buna tekrar döneceğiz üçüncü cümleye. dört ve beşe bakalım. Mesela onunla oyun oynarken geçirdiğim dakikalara, geçirdiğim dakikalar şurada dık dik, bakmak için pahalı bir saate ihtiyacım yok. Şimdi dakika isminin önüne gelen geçmek, geçirmek fiili dık dik sıfat fiil ekiyle sıfat görevinde kullanılmış. O zaman burada da biz sıfat fiili gördük arkadaşlar. beşe bakıyoruz. Bir süre daha kirlenecek çok halı, bekleyecek toplantı, yetiştirilecek iş olacak. Bakın nasıl halı, kirlenecek halı, nasıl toplantı, bekleyecek toplantı, nasıl iş, yetiştirilecek iş derken burada acak ecekler önüne gelen isimleri sıfat görevinde kullandırmış. Dolayısıyla biz bunlarda da sıfat fiil var dedik. O zaman şimdi üçe tekrar dönüyoruz. Biraz sakinleşip derken ıp ip şurada zarf fiil var. Arkama yaslandığımda anlıyorum. Şimdi ne zaman anlıyorum? Yasla, arkama yaslandığımda şuradaki dık dik değil de dığında, diğinde, dığımda, diğimde eki geldiği kelimeyi zarf görevinde kullandırdığı için bu ek dık dik eki değildir. Karıştırmayalım. Dığında, diğinde, dığımda, diğimde eki zarf fiil ekidir. Çünkü anlamak eylemini anlamsal olarak tamamlanan, tamamlayan yaslandı fiilini zarf görevinde kullandırmış. Bu sıfat görevinde değildir veya adlaşmış sıfat görevinde değildir arkadaşlar. Burada zarf fiil vardır, sıfat fiil yoktur. O yüzden cevabımız Ceyhan olur sevgili arkadaşlar bu soruda da. Peki geldik onuncu soruya. onuncu soruda bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili demiş.
Hangisi söylenemez? Şimdi bu sefer soruya isterseniz E'den başlayalım. Beşinci sözcük geniş zaman eki almıştır. Şimdi geniş zaman eki, kip eki, fiili çekimli hale getiren ar, er, ır, ir, ur, ür ekleri. Bakalım cümlenin yüklemi mi olmuş aynı zamanda? İlk defa balık tutmayı öğrenen birinin mevsimi sayılır derken şuradaki ır, ir çekimli bir fiildir, geniş zaman ekidir. Dolayısıyla burada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Dördüncü sözcük çokluk eki almış, yani larler eki almış. Ne diyor burada? Florida'da dalgalarla boğuşan Kızıldeniz'de mercan resiflerini keşfeden, resifler derken burada larler eki, şuradaki ler eki çokluk ekidir tabii ki. Bu da tamam. Üçüncü sözcük ek fiil. Ek fiiller arkadaşlar ya yüklemin isim veya isim soylu olduğu sözcüklerde aranır veya birleşik zamanlı e, yapan fiillerde aranır. Şimdi burada vaktidir derken bakın bu bir isimdir ve yüklem olmuştur. Şuradaki dırdir ek fiilin geniş zamanıyla bu vakit kelimesini is, e, yüklem yapan bir ek fiildir arkadaşlar. Bu da tamam. İkinci sözcük tamlayan eki almıştır. Tamlayan eki dediğimiz isim tamlamalarında tamlayana gelen birinci isme gelen ın, in, un, ön veya nın, nin, nun, nün ekleridir. Bakalım tatilin, güneşlenmenin, sörf tahtalarının ve ilk deneyimlerin vakti. Tatilin vakti derken bakın isim tamlamasında bu tamlayan, şu vakti de tamlanan bir isim tamlaması oluşturmuş. Bu ek de doğrudur, tamlayan ekidir. Şimdi gelelim A'ya. Birinci sözcük belirtme durum eki almıştır diyor. Şimdi bu I, I, U, Ü'lere dikkat ediyoruz. Eğer bu I, I, U, Ü'ler isme gelip bu isme yükleme hali, belirtme hali katıyorsa e, belirtme hal ekidir. Peki bu aynı zamanda nedir? Üçüncü tekil iyelik ekidir. Üçüncü tekil iyelik ekiyle karışmaması için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğer I, I, U, Ü eki bir isim tamlamasında tamlanana gelen bir ekse kesinlikle iyelik ekidir. Tamlayan belirtme durum eki hal eki değildir. Bakın yaz mevsimi derken buradaki i yaza ait olan mevsim. Yazın mevsimi bu bir iyelik ekidir. Belirtme hal eki değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. iki bin yirmi beş T Y T'de de aynen böyle bir soru gelmişti. Evet. Şimdi arkadaşlar on birinci soru yazım yanlışı sorusu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Yani biz direkt yazım yanlışının sebebini sorduğu için sadece neye bakıyoruz? Birleşik sözcüklere bakıyoruz. Yani bitişik yazılan veya ayrı yazılan birleşik sözcüklerle ilgili kurallara bakıyoruz. Birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık dediği için sadece buna bakmamız yeterli. Şimdi A'ya bakalım. A'da birleşik kelime hangisi?
Yemek sonrası kedi diliyle yapılan pasta yiyebileceği için çok mutlu olmuştu. Şurada ne var arkadaşlar? Kedi dili var. Şurada yiyebileceği var. Birleşik kelimeler. Şöyle birleşik kelimelerin bir altını çizelim. Birleşik kelimeleri bir görelim. Ondan sonra bunların yazımına bakalım arkadaşlar. Bitişik veya ayrı yazımlarla ilgili bir sıkıntı var mı? B'de yurt içi var bitişik kelime. Seyahat planlarımızı bu acenteyle görüşerek yapıyoruz. C'de böyle değer bilmez var şurada arkadaşlar. Kişilerin nasıl anlaşabildiğine hala şaşırıyorum var. D'de başarılı sporcu artık baş pehlivan ünvanı ile er meydanında olacak. Ee, E'de de birinin gözyaşlarına, şurada gözyaşı var, sebep olmadan yaşa diye öğüt veriyordu oğluna. Şimdi hemen A'dan bakalım arkadaşlar. Kedi dili derken şimdi burada birleşik kelimelerde özellikle ikinci kelimeye odaklanıyoruz. İkinci, şuradaki ikinci kelime gerçek anlamını yitirdiyse bu tarz birleşik kelimeleri bitişik yazıyoruz. Yani kuş burnu dediğin zaman burun anlamını yitirmiş. Kedi dili dediğin zaman dil anlamını yitirmiş bir tatlının adı olmuş. Su çiçeği dediğin zaman o bir hastalığın adı olmuş gibi. Yani burada ikinci kelime gerçek anlamını yitirdiği için arkadaşlar biz bu tarz birleşik kelimeleri bitişik yazıyoruz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Yiyebileceği derken burada ebilmek, ıvermek, e gelmek, e kalmak, e durmak, e yazmak gibi kurallı birleşik fiil dediğimiz yapılar her zaman bitişik yazılır. Burada da sıkıntı yok. Şimdi o zaman A tamam. B'ye bakalım. Yurt içi, İç, dış, sıra sözcükleriyle oluşturulmuş bit-, birleşik kelimeler her zaman ayrı yazılır. Unutmayın. Çevrim içi buna dahil. İşte hafta içi buna dahil. Yurt içi, yurt dışı buna dahil arkadaşlar. Bunlar ayrı yazılıyor. Bir sıkıntı yok. C'ye bakalım. Böyle değer bilmez kişilerle. Şimdi değer bilmez kişiler derken burada birinci ve ikinci kelimesinde sıfat fiille oluşturulmuş e, yapılar genellikle bitişik yazılır. Değer bilmez, işte e, e, karınca ezmez, e, efendime söyleyeyim bu tarz kelimeler. Şimdi arkadaşlar burada özellikle bu sıfat fiilin ikinci kelimede olduğu kelimelere dikkat edelim. Yani ar, er, maz, mez, mış, miş, an, en gibi sıfat fiille oluşmuş birleşik kelimelerde bu sıfat fiiller ikinci kelimede ise bunlar bitişik yazılır. Ama bunlar iki, birinci kelimede ise ayrı yazılır. Mesela çalar saat dediğin zaman birinci kelimede olduğu için bu ar, erler o zaman ayrı. Ama ikinci sondaysa bitişik, unutmayın. Anlaşabildiği derken bu, bu da yine kurallı birleşik fiil, yeterlik fiili, onlar zaten bitişik yazılıyor. Buralarda hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. O zaman bu da gitti.
D'ye bakalım. Başarılı sporcu artık baş pehlivan unvanıyla. Şimdi baş pehlivan meselesi de şu arkadaşlar. Bakın, baş sözcüğüyle oluşturulmuş sıfat tamlamaları. Yani işte başrol, baş öğretmen, başhekim, hatta baş parmak, baş pehlivan. Bunlar sıfat tamlaması oluşturuyorsa arkadaşlar bitişik yazılıyor, unutmayın. Başla oluşturulmuş birleşik kelimeler sıfat tamlaması oluşturuyorsa bu tarz birleşik kelimeler bitişik yazılıyor. Burada da sıkıntı yok. Şimdi E'deki sıkıntımız gözyaşı arkadaşlar. Buradaki gözyaşı kelimesi kalıplaşmış bir şekilde bitişik yazılan birleşik kelimeler içerisindedir arkadaşlar. Tek bir anlamı karşılar. Dolayısıyla bunu bitişik yazmak zorundayız. Ayrı yazılmaz gözyaşı. Peki. Devam ediyoruz. Bir diğer soruyla. Bu da bir yazım sorusu arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? Bu parçada numaralı sözlerin hangisinin yazımı yanlıştır? Hemen bakalım. Yapay zeka demiş, e, e, iddia ediyor demiş, birçok demiş, hemfikir demiş, çevrim içi demiş. Şimdi sondan başlayalım isterseniz. Şimdi ne demiştik biraz önce? Yurt içi, hafta içi, çevrim içi gibi iç dış sözcükleriyle oluşturulmuş birleşik kelimeler bitişik yazılmaz, ayrı yazılır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar hep ayrı. O zaman E'de E'yi geçelim. Hem fikir derken burada arkadaşlar hem fikir kelimesi de bitişik yazılıyor. Burada da bir sıkıntı yok. Birçok sıfat tamlamasında burada birçoklar belgisiz sıfat olarak kullanıldığı zaman bitişik yazılıyor. Burada sıkıntı yok. Yapay zeka derken yapay zekada ayrı yazılır. İkinci kelimede herhangi bir anlam kayması vesaire yok arkadaşlar. Şimdi burada iddia ediyor derken yabancı kökenli bir kelime iddia. Bunun yazımı arkadaşlar şu şekildedir. Bakın iddiadır. İddia şeklinde yazılır. Yani şurada bir i olacak. İddia şeklinde yazılmalı yabancı kökenli bir kelime. Bunu da özellikle ekstra bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki. Gelelim noktalama sorularına. Şimdi iki tane noktalama sorusu vardı bu denemede. Bu parçada numaralanmış virgüllerden hangisi yanlış kullanılmıştır? Virgülün kullanıldığı yerleri yani işlevlerini bilmek kadar nerede kullanılmaz, kullanılmadığı yerleri bilmek de önemli. Ee, şimdi anne olduğumda çocuğumun ilk gerçek kelimelerini söyleyeceği günü heyecanla bekledim cümlesinde arkadaşlar. Buradaki virgül bakın ne zaman beklemiş anne olduğumda, bakın dığında, diğinde, dığında, dığımda, duğumda bunlar zarf fiil ekleridir, unutmayın. Çünkü Fiili anlam olarak tamamlayan ve olmak fiilini zarf görevinde kullandıran bir yapıdır bu. Ne, ne zaman heyecanla bekliyormuş bunu? Anne olduğunda. Dolayısıyla burası zarftır. Bunu zarf görevinde kullandıran da bu ektir. Bir cümlede, şimdi geliyoruz virgül meselesine. Bir cümlede bir tane zarf fiil eki varsa, bir tane, bakın birden fazla demiyorum. Sadece bir tane zarf fiil eki varsa ondan sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar, unutmayın. Bir tane zarf fiil varsa ondan sonra virgül kullanılmaz. Tek zarf fiil var. Şurası zarf fiil. Bu zarf fiilden sonra arkadaşlar virgülün kullanılması yanlıştır. Cevabımız Adana'dır. Diğer virgüllerin işlevlerini tek tek bir görelim isterseniz. Mesela ikideki çocukların bu işte çok acele etmediğini, işi ağırdan aldıklarını, bakın etmediği ağırdan aldıkları. Yani burada eş görevli sözcükler arasında gelen bir virgül var. Evet, burada kabul, onay, red bildiren kelimelerden sonra gelen virgül var. Bu deneyim bana ailelerle olan çalışmalarımın merkezi haline gelen bir açı, bir bakış açısı kazandırdı. Kazandıran ne bu deneyim? Özneden sonra gelen virgül var. Her çocuk gelişim yolculuğundaki kilometre taşlarına ulaşmak için benzersiz bir yol izler. Yol izleyen her çocuk, burada da özneden sonra gelen virgül var arkadaşlar. Biz ne yaptık? Diğer virgüllerin işlevlerini tek tek söylemiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet, geldik on dördüncü soruya, son soruya. Son soruda da ne demiş? Ee, boşluklara gelebilecek uygun noktalama işaretleri. Şimdi bakıyoruz. Bu çetrefilli yokuşta tutunacak bir yeri olmayan kayaya tırmanıyor gibiydik. Tamamlanmış mı cümle arkadaşlar? Tamamlanmış. O zaman ne yaptık? Şuraya bir noktayı koyduk. Ortalık bazen birden aydınlanıyor. O zaman ne yaparız arkadaşlar? Bu tarz sorularda eleme yöntemine gidin. Şimdi ne yaptık? O zaman biz A'yı eledik, B'yi eledik. üçe, e, birinci boşluktan zaten üç şıkka düşürdük e, soruyu. Ortalık bazen birden aydınlanıyor. Hiç hesap etmediğim zamanlarda gece karanlığına dönüyordu. Şimdi bazen aydınlanıyor. Birinci cümle, hiç hesap etmediğim zamanlarda gece karanlığına dönüyordu. İkinci cümle, sıralı cümleler var. Virgül. Ne kadar yürüdük bilmiyorum. Dilim damağıma yapışmıştı. Yine sıralı cümle var. Virgül. Yol ikiye ayrıldı. Cümle bitti. Nokta. Peki aynı yere çıktığı halde yolun kısası ve kolayı varken neden uzun yoldan gidelim ki derken ne yapmış? Soru sormuş. Soru işareti. Ne oldu o zaman arkadaşlar? Virgül virgül nokta, e, daha doğrusu nokta virgül virgül nokta soru işareti oldu. Cevabımız Ceyhan oldu.